Yılanlar insanların en çok korktukları hayvanlardan biridir. Pek çok dinde yılanla ilgili hikayeler anlatılmıştır. Örneğin Adem'le Havva olayı anlatılırken birçok dini kitapta yılanlardan da bahsedilmektedir. İslami kaynaklara göre kır hayvanlarının en hilekarı olan yılanı şeytan tüm gücünü kullanarak ikna eder ve yılan cennete girerek Hz. Adem'i kandırmanın yollarını araştırmaya başlar. Hz. Adem'in cennetten kovulmasına neden olur. Bunun üzerine Allah yılana o şeytanı cennette sürünerek sen soktun, o zaman dünyanın sonuna kadar sürün diye buyurmuştur. Bu olaydan sonra ise yılanlar bizim bildiğimiz şekilde sürünmeye başlamışlardır. Salih bir adam her sene yazın ailesiyle birlikte tatilini geçirmek için bir sahil kasabasına giderdi. Ancak sahillerde insanlar namahrem vaziyetlerde denize girdikleri için bu manzaraya şahit olmak istemediği için insanlardan uzak bir yerde kendi halinde dinlenirdi. Tatilde oldukları bir gün plaj aşırı derecede kalabalık olduğundan deniz kenarında durmak istememişti. Namaz vakti de girmişti ve abdestini aldı ve namaz kılabileceği bir yer aramak üzere ailesinden uzak bir yere doğru gitti. Münasip bir yer bulduğunda namaza durdu ve huşu içinde gözlerini kapattı. Gözlerini açtığında tam karşısında kocaman bir yılan gördü. Genç adam namazını bozmadı. Namaza devam etti ve Allah'ın onu o vaziyetten kurtaracağını umdu. Tekrar gözlerini kapattı. Biraz sonra gözlerini açtığında yılanın ona gittikçe daha fazla yaklaşmakta olduğunu gördü. Ne olursa olsun namazımı bırakmayacağım diye geçirdi içinden. Burada bu şekilde öleceksem de Allah'ın huzurunda secde halindeyken ölmekten daha güzeli mi var? Son kez gözlerini kapattı. Biraz sonra öleceğini düşünüyordu. Adam bu düşünceler içinde namazını tamamladı. Yılan da ona daha fazla yaklaşmadı. Aksine sanki onu hiç görmemiş gibi önünden geçip gitti. Peki siz bu adamın yerinde olsanız ne yapardınız? Şer'en böyle bir durumda namazın bozulmasının hükmü nedir? Kişi eğer canına bir zarar gelmesinden korkuyorsa namazı bozmasında bir günah yoktur. Canını kurtarmak için namazı sonlandırabilir. Kendisini öldürmeye gelen bir insandan veya hikayedeki gibi onu sokmak üzere olan bir yılanın şerrinden kendini korumak için namazını bozabilir. Ayrıca yılanı namazdayken öldürme şansı varsa bunda da bir günah yoktur. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. İki siyah varlığı namazdayken size gelirse öldürün. Yılan ve akrep.
Bu hadiseye göre namaz esnasında bir yılan veya akrep gibi zehirli ve zararlı bir varlık size yaklaşıyorsa ve yakınınızda bir sopa bulunuyorsa bu sopayı kullanarak öldürmeniz mümkündür ve bu şekilde kıldığınız namaz da doğru bir namazdır. Ancak yılandan kurtulmak için namazı bozmanız gerekiyorsa da bunda bir günah yoktur. Yılanların öldürülmesinin hikmeti onun insanlara vereceği zarardan dolayıdır. İnsana zarar verme durumu söz konusu olduğunda öldürülür. Dışarıda zarar verme ihtimali olmayan hayvanları öldürmemek gerekir. Evde veya bahçede insana zarar vermesi muhtemel olan yılan öldürülür. Ancak dağda insanlardan uzakta zarar verme ihtimali olmayan bir yılanı öldürmemek gerekir.